Yapamadım. Bunu başaramayacağım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Oğlum adam ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu? Lan adam güzel olmuş.
Neredesin bana?
Dursana arkana bineyim.
Kanka.
İstemeyelim amına.
Oğlum Friendly Fire var lan.
Oğlum şurada rakip var. Rakibe vursanıza kanka.
Yok kanka, ben bunu öldüreceğim.
O zaman sana bir fikir anlatayım mı?
Anlat bakayım bize hemen.
Şimdi bir tane milletvekili bir gün bir köye gitmiş.
Evet.
Tabii köy halkı hemen milletvekilinin etrafına toplanmış.
Your drone has found a bomb.
Bütün yaşlılar, çocuk, genç, herkes milletvekilinin etrafına gelmiş.
Evet.
Vekil de demiş ki bunlara, köy halkına.
Drone has located a bomb.
Demiş var mı bir sıkıntınız, sorununuz? Hani çözelim. Yardımcı olalım.
Evet.
Oradan bir tane yaşlı çıkmış demiş ki bak vekilim demiş.
10 seconds to insertion.
Bizim iki tane sorunumuz var demiş. Vekil demiş ki nedir demiş, çözelim, hiç sıkıntı değil.
5 seconds to go.
Demiş birincisi bizim köyde sağlık ocağı var ama doktor yok.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Vekil hemen aramış Sağlık Bakanı'nı. Demiş şu şu köyde sağlık ocağı var ama doktor yok. Sonra kapatmış telefonu. Demiş tamamdır, bu sıkıntınız halloldu. Gelecek bir tane doktor demiş. İkinci sorunuz ne demiş. Adam demiş ki bizim köyde telefon çekmiyor.
You must recover the defuser.
Fıkra bir
Arabanın arkasında.
Defuser has been secured.
dakika. <laughs> Fıkra bitmiş ya. Ben hala güleceğim yeri bekliyorum.
Kafasına vuracağım bak. Aman.
Oho. Dedim ağzına yedin.
Oğlum bunlar. Oha! Neredesin kanka, beraber takılalım.
Base'deyim şu an.
Ben de base'iyim. Gel gel böyle gel. Sen misin?
Hangisi sensin abi? Ha benim.
Gel.
Hepsi beni takip ediyor şu an. Nereye gidiyorsun söyle, ben de oraya gideceğim.
Biz buradan oklayacağız biz burayı.
Biz de okuyoruz.
Arka yok deyin. Arkadakiler kalkansız.
Öyle yapıyoruz zaten de. Denk gelmiyor. Biraz daha yaklaşayım bari.
Kaçalım kaçalım. Kaçalım.
Yaklaşmayalım. Yaklaşmayalım çünkü bunlar bize can...
Kaçalım. Kaçalım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Nijer iki ok sıkacaksınız adamların ninjalarını, sonra karambole bak.
Bu yayaları siktir edin, kaçalım.
Bunu unutma bak.
<laughs>
<laughs> Sıkın sıkın.
Haydi abicim bak, yaşam olan taksın.
Oğlum şerefsiz olmayın.
Ninjalar bak. Haydi bak, sağ taraftan iki tane ok sıktın adamların ninjalarına, sonra
Canınızla savaşın amına koyayım.
Sık abi sık, şimdi bak yanları bize dönük.
karambole sıkacaksın, tamam mı? Nijer karambole oku bak. Nijer dön karambole, haydi abicim bak, ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim sürekli.
Sık sık sık. Sağdan sağdan oklayın abi.
Yürüyün askerlerim. Amına koyayım Mustafa, ağzımıza vurdular kanka.
Herkes toplansın bir abi şuraya. Toplan toplan. Kaç kişiyiz? 1, 2, 3. Rıfkı bir dur amına koyayım.
<laughs>
Arkaladık.
Urra hadi hadi. Oradan alırsın kanka. B senin, B senin. Şanın yürüsün be. Bak bak. Yandan destek geliyor bak.
Oh. Hop.
Senin adamlar yok oldu kanka ama. Öyle canın değerli yani şu an.
Abi dışarı zaten.
Ay. Var mısın hala? Varsın varsın. Öldü mü? Bir tane ha yok tamam. Varsın.
Ne oldu lan? Arkamdan bir ağrı sesi geliyor amına.
<laughs>
Ya o nasıl bir kalkan ya? Bir öl artık lan. Ayıp amına. Ağaca takıldım ya. Ne vurayım seni yeter artık. Ay.
Oğlum sen hala hayatta mısın Mustafa?
Aha öldürdüm.
Kaç kaç? 12 tane okun kaldı ha. Kalkanı da kırılmıyor ha.
Nasıl bir kalkanı varmış işte amına. Nano teknoloji kalkanı ama.
Ne kadar komik.
Neredesin bana?
Base'deyim de kanka siktir git, bir daha seninle gelmem. Gider misin? Gider misin? İstemiyorsun. Kimse seni sevmiyor. Gelin beyler ya.
Aram dalalım bence. Böyle mamul ölüyoruz amına koyayım. Give 'em hell.
Give 'em hell.
Amına.
Oğlum ben niye sürekli ölüyorum ya hep? Hala yaşıyor musun?
Ha.
<laughs> Kimse gelmiyor da.
Neredesiniz beyler, gelin yanıma. <laughs> Anan cebinde gel buraya.
<laughs> Oha Mustafa yanından bile geçmedi adam Mustafa.
Bunlar kim amına?
Kanka biraz çoğaldılar kanka. Oha bir gittin geldin baktın bizim adamlar yok olmuş lan.
Hayır ya.
25 kişiler mi?
Tıkandım tıkandım. Bir dakika buga girdim. Vurmayın.
If it doesn't from, oh my God.
Böyle bütün gün gezsem ne yapacaklar ki amına?
You think you can graduate from this school without kissing my cock, you are dead wrong.